Ben bir kere daha seninle sahneye çıkarsam Allah da beni kahretsin.
Seninle tanıştığım güne lanet olsun ya.
Ben durduk yere problem çıkaran bir kadın mıyım?
Sen gerektiği yerde problem çıkaran bir kadınsın.
Problem benim çok yakışıklı olmam.
E demek ki bir problem yok. He?
Bunun evinin karşısında bir reklam panosu var. Yeni parfüm reklamını koymuşlar. Güzelce bir kız. Sen kahveni ona bakarak içtin.
Hüseyin denen o menajer konseri başlatmazsak onu bu mancına koyup fırlatıp atacağız.
Kaynar su var mı? Ses tellerimi yakacağım. Yırtacağım ya ses tellerimi. Öyle öyle.
İşte yeniden sana teslim oluyorum. Kavga ettik, kafamı bozdu. Vurdum kafasına ben de.
Bak bak bak. Bunu anası bile yakışıklı oğlum değil, sempatik oğlum diye seviyor. Bunu yapmaya değer mi?
Güldür Güldür Show yeni sezonuyla Cumartesi Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.